Selamlar, ben Meluk. Umarım iyisinizdir, ben iyiyim. Bu video 2025 okuma günlüğümün tanıtım videosu olacak, tanıtım turu olacak gibi bahsedebiliriz. Belki 2024 okuma günlüğümden de bazı karşılaştırmalı yerler gösteririm diye düşünüyorum. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler dilerim. Öncelikle bu benim kendi elimle hazırladığım ilk okuma günlüğüm olacak ama benim çocukluktan beri, yani 4. 5. sınıfta bile okuma günlüğüm vardı. Çünkü babam da öğretmen olduğu için bu anlaşmalı oldukları kitap dağıtım şirketleri ona böyle promosyon okuma günlükleri veriyordu. Onları bana getiriyordu. Ben de onları tutuyordum ve sonra kendim de okuma günlüğü satın almaya başladım. Bunlar bazen biraz daha süslü, bazen biraz daha sadeydi. Mesela bu geçen senenin okuma günlüğü ve böyle dümdüz oldukça da ucuza satın aldığım bir okuma günlüğüydü. Hatta bu 30 tane kitap alıyor sadece. Ama ben devam etmek istediğim için, yani geçen sene 80 kitap okuduğum için böyle saman kağıtla bunlara ekler yapmıştım. Hatta buna devam etmek istiyordum ama kız kardeşim de artık büyüdü benimle ve o da böyle okuma günlüğü tutabilecek yaşa geldiği için o da bana teklif etti. Ben de teklif ettim ona, daha doğrusu ortak kararımızı bir okuma günlüğü tutmaya karar verdik ve bu Matt Notebook'un okuma dümdüz noktalı defterini satın aldık. Bunlardan daha önce bahsetmiştim zaten başka videolarda. Ama bu defterle Victoria's Journal'ın defterini karşılaştırma videosu da gelecek bu arada. Bu defterden de aşırı memnunum. Neyse dağıtmayayım. Ama ilk defa kendi elimle böyle ilmek ilmek oluşturacağım bir günlüğüm olacak. Çünkü daha öncesinde hep dediğim gibi hazır günlükler kullandım. Onların bana verdiği alanları doldurdum. Ya da kendim birkaç bir şey belki elle ekledim. Ama onun dışında hiç böyle sıfırdan bir günlüğüm olmamıştı. Biz böyle oturup bunu kardeşimle tasarladık. İçinde neler olacak, hangi sayfalar olacak, ne bizim için kullanışlı ne değil diye. Birazcık şundan da örnek aldık. Yani bundan onda da vardı. Nasıl bunun tasarımı diye. Sonra bu ortaya çıktı. Şimdi ben tamamen acemi bir şekilde yaptığım için böyle mükemmel görüntüleri olan bir defter olmadı ama elimde olan malzemelerden, Temu'dan aldığım bazı şeyler vardı. Onların da videoları var bu arada. Onlardan ekleye ekleye bir şey çıktı ortaya. Yapması bir gün <laughs> sürdü. Uzun sürdü bayağı. Ve böyle bakınca dediğim gibi mükemmel değil ama ben beğendim. Böyle dümdüz burası, şuraya adımı yazacağım. Ve direkt başlıyoruz. Böyle okuma günlüğü. Şunu yapıştırmayı çok istemiştim. Gördüğüm ilk andan beri sitede. Yazıyı yamuk yazmışım <laughs> ama belki biraz daha kalınlaştırırım. Bu şekilde bantla bantla kapağı oldu.
Sonra buraya favori kitaplar kısmı ekledim. Aslında ben bunu yakınlaştırırsam iyi olur çünkü görebilmeniz için. Burası favori kitaplar kısmı. Buraya 24 kitaplık bir yer oluştu yani bu şey damgayı basınca. Çünkü zaten mesela geçen seneden çok favori kitabım olmadı. Sevdiğim kitaplar oldu aslında. Ama umarım burayı bu yıl dolduracak kadar favori kitabım çıkar. Öyle güzel kitaplar okuyabilirim. Bu yıllık okuma takibi aslında direkt şurası. Nerede? Şurası aslında. Ama biz bunu bu şekilde tasarladık. Elimizde vardı damgalardan. Hatta bunu doldurmaya başlayabilirmişim. Unuttum <laughs> doldurmaya başlamayı. Bunu tek bir renkle dolduracağım. O rengi seçemedim henüz. Bugün ayın kaçı? İkisi. <laughs> Yani şurada şu ikisini de doldurabilmem gerekirdi aslında. Video çekeceğim diye hiç dokunmadım. Dediğim gibi böyle görmektense böyle göreceğiz. Bu şekilde ben işte o günleri, yani dahil olmayan günleri boyadım. İşte hepsine numaralarını falan yazdım. Takip olacak. Böyle şeyi sevmiyorum işte. 20 kitap üst, 20 sayfa üstü şu renk, işte 50 sayfa üstü şu renk gibi bir şey girmeyeceğim. O zaten daha çok stres yapıyor. Çünkü bunun amacı böyle bunun kullanışlı ve böyle akıp giden bir şey olması. Sonra burada okunan kitaplar şeyi var, listesi var. Bu işte her sayfada 16 tane olacak şekilde ayarladık bunu. Bundan böyle 6 sayfa ayarladım ama bunları çizmedim. <laughs> Çünkü çizmesi çok uzun sürüyor ayarlaması. Önce kurşun kalemle sonra normal kalemle. Bu mürekkepler de bayağı videoda görünmüyor ama böyle siliniyorlar. Hatta hala şimdi bile siliniyorlar. O yüzden bu alışveriş videosunda bahsettiğim şu mürekkep, bunun mürekkebiyle yapmıştım. Bunun yerine ben bundan alacağım. Bir dakika, onu göstereyim. Çünkü şu, bunu siyahından bulursam alacağım. Çünkü bu inanılmaz, hiçbir şekilde kayma yapmıyor. Direkt basar basmaz kuruyor gibi bir şey. Dediğim gibi bunları da dolduracağım. Hatta işte burayı mavi, burayı kırmızı doldururum belki diye düşündüm. Yani ya böyle bitmeye yaklaştıkça yaparım ya da boş bir zamanım olursa bir şey izlerken yaparım diye düşündüm. İşte kitap, yazar, türü, puanı, formatı ve tarihi şeklinde. Formatı özellikle koymak istedik. Çünkü işte dinlediğimiz kitaplar, işte basılı okuduğumuz ya da e-kitap olarak okuduğumuz kitapları yazmak istediğimiz için tarihi yazacağız bu şekilde. Sonra burada bir alınacak kitaplar, bir de okunacak kitaplar yeri var. Burada alınacak kitaplara henüz hiçbir şey yazmadım. Çünkü daha önceki videoda da bahsettiğim gibi 2025 hedefleri videosunda yani kitap almıyorum uzun zamandır. 3 aydır almıyorum mesela. Ve çok kitap almayı da düşünmüyorum. Elimde bir sürü kitap var. Onları bitirmek istiyorum. Çok böyle almazsam ölürüm diyeceğim bir kitap olursa alacağım için şimdilik boş. İşte buraya mesela Murakami'nin yeni çıkacak kitabı gelecek. Burada da bunları kurşun kalemle yazdım. Bunlar böyle direkt kitap adı var mı? Bir tane var. Hedeflerim ama kitaplar üzerinden değil de işte mesela şu seriden şu kadar kitap gibi ya da işte eksi 50 kitaba indirmek gibi elimdeki okunmamış kitapları, bu şekilde hedefleri var. Bir tane de rastgele kitap okuyacağım şey var. Bunu 2005 videosunda anlattım. Oradan bakabilirsiniz. Şuradan kitap seçerek okuma, yani her ay bir tane. Sonra burada yayın evi takibi ve tür takibi sayfam var. Yayın evi takibini özellikle yapmak istiyorum. Çünkü mesela bir ara İthaki'yi aşırı okuyordum. Bu sene çok fazla İthaki okumadım mesela. Bunu bir görmek istiyorum ben. Hangi yayın evinden kaç tane kitap okumuşum diye. O yüzden işte şöyle minik raflarda yaptım. Biraz daha büyük raflarda yaptım. Çünkü belki işte bir kitap evinden çok fazla kitap okuyacağım ve onun rafı daha büyük olması lazım. Böyle kutucuklar ya da kitaplar şeklinde çizerim, bilmiyorum. Ya da belki bazı yayın evlerinden çok az okuyacağım ve bir tane, iki tane, üç tane gibi onları da burada saklayacağım. Sonra şurada tür kısmı yaptım. Burada işte en çok okuduğumdan en az okuduğuma doğru gittim. Fantastik, klasik ve burada da böyle adet olarak gittim. 32 adede kadar çıkıyor. Buraya kurgu dışı yazmayı <laughs> unutmuşum. Kardeşim fark etti. Çünkü kurgu dışı kitap çok fazla okumuyorum aslında. Yani kurgu dışı matbu kitap çok fazla okumuyorum. Ben daha çok kurgu okumayı seviyorum. Edebiyatın anlamı benim için birazcık daha bu. Çünkü böyle yüzlerce hayat yaşama deneyimine verdiği için ve oturduğun odadan seni alıp başka diyarlara rahatlıkla götürebildiği için okuyorum aslında. Ve kurgu kitapları çok sevmiyorum. Onlar aynı lezzeti vermiyor bana. Ama arada kurgu kitaplarda okuyorum tabii. Şu an okuduğum ve bitirmek üzere olduğum işte Psikolojim Sağlamlık isimli bir kitap var mesela. Onları <laughs> nereye koyacağım bilmiyorum. Burası da böyle. Sonra bizim geçen sene kardeşimle yaptığımız bir etkinlik vardı. Biz bunu kitaplar üzerinden yapmıştık. Ama burayı ben güncel değil bu liste. Bakmam gerek. Bu kitaplardan, yani bu harflerden okuduğum kitaplar vardır belki. Bunu yine bu sene yapmak istedik. Ama bu sefer bu kitaplar hakkındaydı. Yani kitaplar üzerinden de bu sefer hem yazar hem de kitaplar üzerinden yapmak istedik ve bazı harfleri ben buradan çıkardım. Çünkü bulması, yani o harfle bir yazar adı bulması zor diye. Mesela Hatırlamıyorum şu an hangi harfleri çıkardığımı. Türkçe alfabe üzerinden gittik. Yani şey yapmadık. Q, W falan eklemedik. Burada da yine aynı şekilde bazı harfleri çıkararak gittim. Burada mesela o siyah damgayı değil de siyah kalemle boyayarak bu sayfanın baskılarını yaptım. O yüzden daha temiz bir görüntü görünüyor. Ama şurayı böyle <laughs> titreşimli oldu. 2 kere bastım çünkü kötü oldu. Olsun. Yapacak bir şey yok. Böyle. Sonra burası benim geçen sene yaptığım ve iyi ki de yapmışım dediğim başka bir etkinliğin şunun bu şekilde evrimledim. Biraz mevsimler gibi gitti ama ben ayları kaydırdım. Kış Ocak'tan <laughs> başlıyor. Ama böyle olması daha güzel. Yani bu şekilde görmek istediğim için, yani nasıl diyeyim? Bu ayların duygusu bende böyle olduğu için bu şekilde devam ettim. Burada böyle bir sayfa yapmıştım. Burada böyle bölerek yaptım. Ama çok güzel oluyor. Ben hangi ay en fazla okuduğumu, hangi ay en az okuduğumu görebiliyorum. Aslında kitap sayfasından değil de mesela en az Ağustos'ta mı? Yok, Haziran'da okumuşum. 490 sayfa okumuşum sadece mesela Haziran'da. Ve en fazla Ekim'de okumuşum galiba. Yanlış görmüyorsam. Evet. 2909 sayfa okumuşum Ekim'de. <laughs> Güzel bir şey bu. Bu şekilde ayarladım mesela ve çok hoşuma gitti. O yüzden bu yılda bu şekilde bir sayfa oluşturdum. Burada komple kutuyu boyamıştım ama bu sefer öyle yapmayacağım. Şu altlarını boyayacağım sadece ve şeyi de değiştirdim. Aralıklarını da değiştirdim. Çünkü ben hiç yoktan 4 kitap okuyorum gibi görünüyor. Geçen sene sadece bir ay 3 kitap okumuşum. O yüzden 1 ile 4 arasından başlattım. Dördüncüsü okursam başka bir renk. 9 ile 12 arası okursam başka bir renk. İnşallah <laughs> okuyabilirim. Yani bir daha da çok yüksek okursam, yani 16 kitaba kadar mesela çıkarsa ya da üstüne başka bir renk diye seçtim. Ayda 16 kitap okumak harika bir şey. Umarım okuyabilirim öyle. Sonra burası seri takibi kısmı. Burada aslında eklenecek başka seriler de var ama hepsini eklemedim. Bir bakayım ne kadar devam edecek. Bunlardan ne kadar olacağım. Burada mesela serinin yarısını okuduğum Dune serisi var. Serinin yarısından bir fazla okuduğum Buz ve Ateşin Şarkısı serisi var. Alcatraz'dan bir tane okudum sadece. Bu şekilde okumak istedim. Bereket Denizi'nden bir tane okudum ama belki Bahar Karları'nı bir daha okurum, emin değilim. Böyle listeledim bunları buraya. Sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar Beyciğimin külliyatı diye bir sayfam var. 2 sayfadan oluşan bir alanım var. Burada 48 kitaplık yeri var. Ben de 39 tane kitabı var Hüseyin Rahmi'nin. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Murakami ve Hüseyin Rahmi benim için kapışıyorlar <laughs> yani birinci sıranın için. Çok seviyorum ikisini de.
Belki bir yabancı bir yerli birincilerim olabilir. Ve dediğim gibi burada ben Hüseyin Rahmi'den kaç tane kitap okumuşum elimde, işte hangi sırayla okumuşum, mesela işte ilk hangi kitabını okumuşum, kaç puan vermişim, hepsini tutabiliyorum. Bu yıl umarım 5 kitap daha okurum Hüseyin Rahmi'den. Ve burası da benim. Burada 85 tane uçuşan kitap var. Böyle bir cadı odası gibi yapmayı denemiştim. İşte bir tane kitaplık falan, böyle kenarlarda kitaplar ve burada puanlamaları yaptım işte. Ben 10 puan üzerinden değerlendiriyorum. Kaç puan verdiysem ona göre boyayacağım. Elimde hep pastel renkler olduğu için şu puanlama çok hoş olmadı. Mesela 2 ile 3 yeşilin <laughs> farklı tonları ya da ondaki şu karmaşık kalemimden o pek güzel görünmüyor böyle boyarken. Çünkü renkleri çok karıştırıyor gibi. Belki sadece şu kristalleri boyarım. Bilmiyorum, tam emin değilim ama burayı dolduracağım umarım. İşte burada 85 kitaplık yer var. <laughs> Umarım daha çok olur. Belki şuralardan falan boyarım daha çok olursa. Ya da şu aralara sokuştururum. Ve Ocak ayı kapağı. Dediğim gibi çok ama amatör görünüyor. Çünkü ben böyle oturup kendi keyfime göre yaptım. Buraya Luffy'yi koydum mesela. Bir tane yeni yılın başlangıcı ve o Luffy'nin şapşik cesareti böyle olsun diye. Kış temalı bir şeyler koydum. Bu şekilde şunu çok sevdiğim için buraya yerleştirdim. Bu baskı çok güzel bence. Tam videoyu çekerken şarjı bitti. Telefonun şarjı bitti. Birazcık dolmasını bekledim. Şimdi devam ediyorum. Burayı göstermiştim ve buraya da işte okuduğum kitaplara göre sayfa sayfa yapacağım diye anlatıyordum. Eğer çok seversem bir kitabı işte 2 sayfa şeklinde tasarlayacağım ama eğer çok sevmezsem tek sayfa şeklinde tasarlayacağım. Böyle konuştuk kardeşimle. O da öyle yaptık yani. Bu defterde böyle denemeler yaptım. Hatta şurayı kesip yanlış yaptığım yerde kullandım. Defterden gerçekten çok memnunum. Ve dediğim gibi bunun karşılaştırma videosunu da çekeceğim. Siz eğer okuma günlüğü yapma gibi bir niyetiniz varsa bu defteri kullanabilirsiniz. Gerçekten fiyatı da uygundu. Böyle okuma günlüğüm bu şekilde. Bunu güncelledikçe belki böyle aylık turlar yaparım. Hem de toplu olarak da o kitaplardan da bahsetmiş olurum. Ama okuma battaniyesi, yani örgülü yorumlar serisi devam edecek. Orada okuma battaniyesi bu yıl yeniden öreceğim. Henüz daha renklerini falan seçmedim. Renklerini seçeceğim, ipleri satın alacağım ve onun videosu da gelecek dediğim gibi. Bu da böyleydi. Başka söyleyecek bir şeyim yok. 2025 okuma hedeflerim ve 2024 okuma özetim, onların videolarının gelmiş olması lazım. Oraya bakabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız. Kanalın diğer videolarına da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli olmuştur. Eğer siz de böyle okuma günlüğü yaptıysanız bana bahsedebilirsiniz. Altında konuşabiliriz. Videonun altında yani. Bu şekilde.
Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.